Bence çok daha uzun yaşamalıydı. Ama şuna da eminim ki bıraktığı bu kadar muhteşem şarkı hayatlarımızın içerisinde hep yer alacak. Biz o şarkılarla yine sevmeye devam edeceğiz. Başınız sağ olsun. Ben müsaadenizle sevgili kardeşim İskender Paydaş'ı da davet etmek istiyorum. Bir şeyler söyleyecek herhalde.
Şu ön kısımdaki kameraman arkadaşları, diğer arkadaşlarımızın görüntü alanını engelliyorsunuz. Lütfen oradan çekilebilir misiniz?
Değerli konuklar, iki acılı gün oldu dün bugün. Kabullenmekte zorlanıyorum çünkü ayağımın altından yer çekilmiş gibi oldu ilk duyduğumda. <clears throat> Ne kadar da son günlerde bir şeyler beklesek de hiç tahmin ettiğim gibi olmadı. Ne kadar iyi bir insan olduğunu, ne kadar mükemmel bir sanatçı olduğunu zaten yakınları sizler biliyorsunuz. Ben küçük bir anımı anlatmak istiyorum ki hayatta benim sanatla ilgili yolculuğumdaki en önemli kilometre taşı oldu. Hep ona bağımlı kalarak ne yaptıysam şimdiye kadar yaptım. Bir gün çalıştığımız bir yerde gece vakti program bittikten sonra beraber oturuyoruz. Ben de o zamanlar 19 yaşındayım. Daha yeni bir senedir tanışıyoruz. İskender dedi, şu vapuru görüyor musun dedi. Deniz Boğaz'da bir vapur iskelede. Görüyorum Kayahan dedim. Bunun dalgalanışını görüyor musun dedi yavaş yavaş. Evet dedim. Bunun müziğini nasıl yapacaksın bana dedi. Nasıl olabilir ki Kayahan abi dedim. Yani nasıl yapılır bunun müziği? Bunun müziğini yapacaksın dedi. Bunu dinleyenler, senin notalarını dinleyenler bu vapuru, bu iskeleyi, bu denizi görmeden senin müziğinle bunu hissedecek, ona o resmi, bu hareketi vereceksin dedi. Ben bunun nasıl bir şey olduğunu yıllarca anlayamadım. Hep buna çalıştım. Yavaş yavaş bunu anladım ki gerçekten sanatın nasıl farklı çağrışımlar, birbirinden farklı yorumlarla aynı şey olduğunu bana o dakikada anlattı. Bu evrensel sanatçıların yoludur. Hala onun
Özellikle bizim gibi 45 yaş ve civarında olan insanlar onun 80'li yıllar ve 90'lı yıllarda bu ülkenin, bu kadim toprakların ruhuna uygun o muazzez eserlerini hayatlarının her noktasında hissetmişlerdir. Aşk hayatında, özel hayatında her noktasına o kadar derinden temas eden ve izler bırakan bir sanatçı ki Kayahan, bana da bir belediye başkanı olarak İstanbul'un kalbinde Belediye başkanlığı yapan birisi olarak belki de bir yıllık bu belediye başkanlığı hikayemin en güzel eserini bıraktı. Gerçekten 14 Şubat Sevgililer Günü gibi aslında bütün sevgililerin, yaşlardan bağımsız olarak aslında belki de bundan sonra bütün dönemlerden bağımsız olarak olağanüstü eserlerini her hücresinde hissedebilir düzeyde gerçekten muhteşem eserlerini bizimle paylaştığı 14 Şubat Sevgililer Günü'nde bana da dünden itibaren, hayatını kaybettiği andan itibaren televizyonlarda izlediniz. Olağanüstü bir iz bırakma imkanı verdi. Biz Beşiktaş Meydanı'nda 14 Şubat'ta sevgili Nilüfer'le sevgili Kayahan'ın o buluşmasına hep beraber tanıklık ettik ve büyük bir keyif aldık. Onun oraya gelişini, hikayesini sanıyorum önümüzdeki günlerde belki bir Kayahan belgeseli çekilirken izleyeceksiniz. Pazartesi günü bir operasyon geçirmiş. Birkaç gün sonra bütün uyarılarımıza, yani bu konudaki organizasyondan feragat etme ricasını bile kendisine iletmemize rağmen hayır, ben Türkiye ile dinleyicilerimle helalleşeceğim diyerek o sanki bir Allah'ın ona bir kudret vermesiyle o sahneye çıkabildi. O sahne arkasını gerçekten tarif etmek mümkün değildi. Sevgili eşi İpek Açar'ın, sevgili Suat'ın, Suat Suna'nın ve hepimizin o inanılmaz gözlerle o kendisinin o iradesini ne tanık olmak, tabii onun sanata, bir sanatçı kimliğiyle o izleyenlerine, dinleyenlerine, yani bu toprakların insanlarına karşı duyduğu o olağanüstü duyguyu da aslında bize göstermiş oldu. Ve o sahnede gerçekten çok güzel dakikalar yaşadık. On binlerce insanımız Beşiktaş Meydanı'nda ama yine ekranlarda milyonlarca insan son kez Kayahan'ı dinledi. Bana da bu şerefi yaşattığı için öncelikle sevgili Kayahan'a, sevgili eşi İpek Açar'a ve Nilüfer'e çok teşekkür ediyorum. Allah rahmet eylesin. Hepimizin başı sağ olsun.
Yasla başını, yasla göğsüme lütfen. Kader bizi ayırmadan sarıl biricim, yolumuz ayrı. Bütün kelimeler yetersiz şu anda.
Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Haznedar hem görüşme, konuşma yaptı. Şimdi camiye geçiyor. Kayahan gidiyor.
Biraz sonra getirecek.
Öbür rahmetli de şey, o da şey.
Cumhurbaşkanı sahibi. Nasıl protesto ediyorlar ya? Bırak üçkağıtçıları.
Yok, o seslenmek işte.
Sağ olun.
Saflarımızı sık ve düzgün tutalım. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi cümlemizin üzerine olsun. Sessiz ve sükunet içerisinde lütfen saf tutalım efendim. Cenazelerimizin ön... Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve ehli beytihim ecma'in. Allah.